Evet, balıkçı geldi balıkçı diyoruz. Şöyle küçük silikonlarla top arkası çalışacağım. Gösteremedim, pardon. Şöyle küçücük silikonlarım var. yirmi gram top ve arkasında ikili küçük silikonla tral, istavrit, levrek, sarı turna ne varsa merada deneyeceğiz. Bir iki atış yapalım bakalım ne olacak. Rastgele diyelim. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Top arkası silikonla ben avlanmayı çok seviyorum. Çok keyifli oluyor. Balığın vuruş anları çok keyifli oluyor. Bakalım bir vuruş alabilecek miyiz? Hava çok güzel. Artık yazın izlerini yaşamaya başladık. Havalar çok sıcakladı. Her yer turist oldu. Su çok berrak bu arada. Tam güneş batımı, gün batımı şöyle göstereyim. Çok tatlı bir hava var. Tam balık saati.
Evet, burada almadı. Evet, aldım arkadaşlar. Çok güzel bir şey aldım. Ne bu? Bayağı basıyor bu ya. Vallahi bayağı basıyor ha. Vallahi sağlam basıyor ha. Böyle ufak tefek bir şey değil yani bu. Vallahi çok merak ettim şu an bunun ne olduğunu. İki tane. İki tane istavrit arkadaşlar. İki tane birden şöyle silikon. Silikonla iki tane çok güzel istavrit aldım. <laughs> Vallahi iki tane çok güzel. Aynı anda yapıştı ikisi de. Şöyle göstereceğim size. Şöyle. Böyle çok güzel. İki tane istavrit. İkisini aynı anda bastı. Ben de bu ne diyorum? Biri bir yana çekiyor demek ki. Biri bir yana çekiyor derken ben bir tane sağlam bir şey levrek aldım sandım. Evet, aynı noktaya tekrar bir atış yapıyorum. Evet, aynı yere attım. Bakalım bir vuruş daha alabilecek miyiz? Evet, sürüyü kaybetmeden devamını getirmek istiyorum ben de. Evet, arkasında almadı. Tekrar. Çünkü istavrit böyle iki tane gezmez. Sürü gezer arkadaşlar. Balığı aldım. Aynı bölgeye atışlar yaptım ama sadece bir vuruş alabildim ondan sonra. Evet, şimdi aldım bir tane. Evet, bir tane aldım bir şeyler. Bakalım neymiş? İstavrit mi? Ney bu gelen? Küçücük bir şey geliyor. Kıraça! Tırsi. <laughs> Aa yok. Çinekop. İnanmıyorum. Arkadaşlar şöyle minnacık bir lüfer yavrusu. <laughs> Minnacık. Şuna bakar mısınız? İnanmıyorum. Minnacık. Hayatımda ilk defa bu kadar küçük bir Lüfer görüyorum. Tabii bunu geri iade edeceğiz. Çok küçük boy çünkü. Hadi git bakalım. İnanmıyorum. <laughs> Bu kadar küçük hayatımda ilk defa görüyorum. <laughs> Çok ilginç. Evet, güzel bir vuruş aldım. Almadı. Arkasında, arkasında, arkasında aldım be. Çok güzel bir şey aldım arkadaşlar. Çok güzel. İki tane yine. Sürüyü bulduk gene. Evet. Geldi balıklar. İki tane birden. Çok güzel bir istavrit. Boylar çok güzel boylar. Boylar gerçekten harika. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar şu istavritin güzelliğine. Şöyle yerde. Gerçekten boylar efsane ya. Evet. Şöyle göstereyim. Efsane boylar. Efsane boylar. Evet. Sürüyü bulmuşken hemen atışlarımızı devam ettirelim. Bu sefer biraz daha yakında bastı. Hemen atışlarımızı aynı bölgeye doğru yapıyoruz. Silikonlarım çok güzel iş yaptı. Videonun sonunda silikonun modelini de gösteririm videoda. Evet, sürü gidip gidip geliyor.